Arkadaşlar şimdi bu ülkemizdeki zemin araştırma merkezleri temelinde ele alındığında ülkemizdeki durum nedir? Bu yönüyle bir takım bilgi talepçileri söz konusu olabilir. Bu bağlamda tecrübelerime istinaden bir takım açıklamalar yapmanın gerekli olacağını düşündüm ben. Şimdi arkadaşlar zemin araştırma merkezleri ülkemizde yani genel jeoloji literatüründeki işte zemin ve kaya mekaniği konuları dikkate alındığında işte zemin ve kaya numuneleri üzerinde işte belirli seviyelerdeki laboratuvar testleri şeklinde özetleyebileceğimiz bir noktada çalışmalarını ele alan bir yapıda yer alıyorlar. Bu noktada ben şunu belirtmem gerekecek. Yani ülkemizde sadece işte dediğimiz gibi jeolojinin işte kaya ve zemin alanındaki literatür bilgilerinin referans alan bir doğrultuda temel laboratuvar testleri şeklinde özetleyebileceğimiz bir konuda ele alınması, yani jeofizik anlamda bir takım işte jeofizik log uygulamaları olsun, gerek işte yüzeyden bir takım jeofizik görüntüleme uygulamaları gibi konular anlamında olsun. Bu boyutlar ülkemizde ele alınan bir durumda değil arkadaşlar. Yani şimdi buradan şu noktaya geleceğim ben. Yani birçok mesela mekanik sondaj çalışmasında tecrübeli jeoloji mühendisi çevrelerin bile zorlandığı, açıklamakta, bazı konuları açıklamakta zorlandığı noktalar söz konusu oluyor. Yani şimdi bu noktada oraya geleceğim. Jeofizik çalışmalarda ifade etmiş olduğumuz boyutlarda da bazı konuların ele alınması gerekmekte. Yani zemin araştırma merkezlerinde bu boyutun olması önemli bir noktada yer alıyor. Çünkü salt mekanik sondaj verisiyle bir takım yorumlar doğru olabileceği gibi bazı değerlendirme çalışmalarının riskli bir durum teşkil edeceğini değerlendireceğiniz üzere ifade etmemiz mümkün. Yani bu doğrultuda ifade etmiş olduğumuz konseptte jeofizik çalışmaların zemin araştırma merkezlerinde Türkiye'de ele alınması gerekiyor. Yani bu noktayı ben belirtmenin önemli bir noktada yer alacağını özellikle ifade etmek isterim.